Bugün kiraz toplamaya geldik. Şuraya geldik. Annem yine görüyorsunuz. Burası böyle bir yerdeyim. Çok güzel bir yer. Tarlalı falan bir yer hatta. Yani güzel bir yer. Şöyle göstereyim de. Güzel yer. Ama şöyle sıkıntı var. Gelir gelmez şu yollar ayağımı mahvetti. Ayağımın altı. Ayağımın altı full kum. Ve ağzım zaten yere konuşamıyorum. Kuru. Çok kötü. Ne yapacağım bilmiyorum. Kiraz toplayacağım. Ne yapacağım başka? Bay ben kiraz toplamaya giderim. Üstüm başım gelir gelmez battı ya. Böyle bir şey yapılmaz ya. Çok acımasız bir şey. Bye. Azırlıçıyalı bolu bolu tene. Hadi toplamaya gidiyoruz. Ben toplayacağım, siz beni izleyeceksiniz. Öyle bir yerden geldik yani. Yol kötüydü. Çünkü yani full kumdu. Sıkıntı bu.
Bahçe babam bahçe oğlum git.
Babanın bahçesi mi diyor Nehir?
Benim hayatımda koca baba nerede?
Kuzucuk kuzucuk.
Yeter, çok oldu valla.
Su çok he.
Bir poşet de size toplayalım işte Nehir.
Al, al dur hepsini sen.
İki poşet bize, iki poşet size.
Ee,
Hiç çok vişne suyu yaptık ki.
Sen.
Kızım orada poşet var bak, eline al orada poşet.
Duru suyu da getirin de içelim ya, ben susarım.
Olur.
Bu poşet benim poşet. Bunu da toplayacağız.
Poşetleri uçurma.
Toplamış bir şeyler.
Çoğu kurumuş be.
Biraz toplayayım da geleyim. Şimdi biraz topladım, biraz az topladım. Biraz daha toplayacağım. Daha e, tam değil. Daha yeni başladım çünkü. Devam ediyorum. Şuralar bile dop dolu. Toplamamışlar. Ben toplayacağım. Bakın burada ne buldum. Merdiven buldum. Çok küçük de olsa bir merdiven. Şu. Bakın merdiven. Görünüyor değil mi? Düşürdüm şu anda. Hala toplamaya devam ediyorum yani. Şöyle. Topluyorum. Az topladım. Bayağı az topladım. Biraz fazla toplayacağım. İkide bir böyle yapıyorum. Hah, biraz toplayayım da geleyim. Ay, arkadaşlar. Bir bu kadar falan topladım ya. Bu kadar. Bu kadar var şu an. Görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Umarım görmüşsünüzdür. Devam ediyorum. Arkadaşlar ben pes ettim. Annem gel topluyor şimdi şu tasın içine. Ben şu babamın poşetine koydum. Doldurmuş oldu poşete koydum. Annem de burada koyuyor. Annem de burada topluyor falan. <laughs> Yoruldum ben. Bıraktım. Pes ettim. Çok iyi. Ben de bunları tutacağım böyle. Gidiyorum dedim geldim. Terledim, şu tere bak. Terledim belli olmuyor çünkü ben terledim zaten hiç belli etmiyor. Görüyorsunuz terledim falan. Ee, asla yorularak terlemedim. Şapka vardı o yüzden terledim. <laughs> Şapkadan dolayı terledim. Nehir de geldi. Burada oturuyor sadece. Yılmaz'a bakın Yılmaz'a. Neyle oynuyor? Onun şey odun.
Böyle bir yerde zaten. Ah. Bayağı topladık ama bir on kilo beş kilo mu ne topladık yani. Neyse bye.